Fibonacci teknik analiz araçlarının kullanımının yedinci videosunda beraberiz. yedinci videoda zaman aralıkları kullanımından bahsetmek istiyorum. TradingView'da zaman aralıkları ve trend temelli, yani extension'a benzeyen zaman aralıkları. Matrix'te ise farklı bir vers- versiyonu göstereceğim. Bunu paylaşacağım sizlerle. Ama öncesinde bir düzeltme yapmak istiyorum ilk video ile ilgili. İlk videoda sıfır virgül iki yüz otuz altı değerini hesaplarken küçük bir hata yaptık. üç yüz seksen ikinin karesi diye söyledim ama üç yüz seksen iki ile altı yüz on sekizin çarpımı şeklinde olacaktı. Bunun için özür diliyorum sizden. Ufak bir hata, sadece bu kadar. Bundan bahsetmek istedim. Şimdi olayımıza geri dönüyoruz. Evet, TradingView'dayız ve Bitcoin günlük grafiğindeyiz. Şimdi ilk önce Fibonacci'nin işte burada soldaki menüye basıyoruz. Fibonacci saat dilimi diyoruz. Fibonacci saat dilimine bastığınızda sizden iki tane nokta isteyecek. Yine mıknatıs modumuz açık. Her zaman Fibonacci'de ilk videolardan da hatırlayacaksınız. Ne diyorduk? Belli bir spesifik dip ve tepeyi seçmeniz gerekiyor. Mesela bu tepeyi ve hemen peşinden bu dipi seçelim. Sonrasında size buraları belirlediğiniz ölçülerde, mesela buradan buraya kaç aralık var? Yani atalım on aralık olsun. Aynı şekilde burada da on aralık, sonra onun iki katı, üç katı şeklinde Fibonacci sayılarıyla, bakın aşağıda gösteriyor zaten, orantılı olarak bölümlere ayrılıyor. Ha, bu ne işe yarıyor? Bu orta ve uzun vadede bizim fiyatımızın ileride dönebileceği, daha doğrusu e, bir anda dip oluşturabileceği, tepe oluşturabileceği dönüş noktalarını bulmaya yarayan bir teknik analiz aracı. Ne kadar kullanılır olduğu tartışılır ama bazen çok iyi noktalar bulabiliyor. Mesela bakın burada tam zirve değerini bulmuş bu sisteme göre. Burada da neredeyse dibi, yani dönüşü, şöyle ufak bir dönüşü yakalamış gibi. Bakın burada da yine aynı şekilde. Ha, bunu küçültelim bakalım ileride de. Bakın burada da bir tepe bulmuş aslında. Yani oradaki tepe değerini bulmuş, görüyorsunuz. Ha, ileriki zamanlarda şuralarda bir tepe olabilir, bir dönüş olabilir diyor. Bu bu şekilde kullanılıyor. Yani siz de ne yapabilirsiniz? Farklı zamanlarda, ben geriden başlattım, biraz daha uzun vadeli oldu. Farklı zaman aralıklarında dört saatlik ya da işte günlük fark etmez. Bunlarda bu time zone'ları kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde bakın tepe noktayı burada tespit etmiş, dip noktayı sayılabilecek bir noktayı tespit etmiş. dört saatlik grafiğe döndüğümüzde time zone'un, yani tek başına time zone'un kullanımı bu şekilde. Şimdi bunu kaldıralım. Tekrar günlük grafiğe dönelim.
Farklı bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Fibonacci'nin bakın burada trend temelli Fibonacci zaman dilimi, yani yine dilimlere ayırıyor fakat bu sefer aradaki barları sayı olarak değil de belli bir oranda sayıyor. Yine yine ne yapalım burada e, tepe noktası seçiyoruz ilk önce. Mesela burada şuradaki dibi seçelim. Mıknatıs modumuz açık. Ve sonra bir nokta daha seçmemiz isteniyor. Bu tıpkı retrace, e, retracement değil pardon, expansion'da olduğu gibi, yani bizim üçüncü videoda anlattığımız şekilde ardından gelen bir dönüş tepe noktasını, bakın soldan sağa birinci tepeden dibe, sonra bir sonraki tepeye çekiyorum ve bu bize muhtemel dönüş noktalarını veren bir zaman dilimlerine diyelim ayırıyor. Şöyle e, buradaki mantık da şu. Bu çok uygun olmadı. Hoşuma gitmedi. Aslında kaydı pardon. Şöyleydi galiba. Evet, böyleydi. Yani mesela buradaki bir dip noktasını, dipteki dönüşü bulmuş ama çok da hoşuma gitmedi. Bunların ayarlamasını daha net bir şekilde yapabilmek için birkaç deneme yapabilirsiniz. Başka bir tane deneyelim. Mesela buradan görüyorum. Bakalım. Buradan zirveye ve sonra bu, bu dibe inelim. Yani dipten tepeye, tepeden zirveye. Bakalım buradan sonrası iyi çalışmış mı? Evet. Bakıyorum burada evet neredeyse bir dönüşü yakalamış. Çok ufak bir dönüşü. Ee, burada zirveyi yakalama, yakaladı diyemeyiz ama yani yine de bir dönüşü yakalamış gibi gözüküyor. Burada yok, bu arada. Yani burada yine sanki çok ufak bir dönüşü yakalamış ama burada bir tepeyi yakalamış bakın gördüğünüz gibi. Burada da dibi yakalamış. Burada dönüşü yakalayamamış ama bu şekilde kullanılabiliyor. Yani kullanımı bu şekilde. Ee, ne yaptık? Tekrar edelim. Trend temelli Fibonacci zaman aralığı time zone'u. Belli bir spesifik dipten, dip noktadan tepe noktaya çektim. Sonra yine soldan sağa olacak şekilde başka bir dip. Veya ne olabilirdi? Tepe, dip, tepe olabilirdi. Kullanımı bu şekilde. Çoğu zaman çalışıyor gözüküyor. Bu kişiden kişiye değişir. Bu arada ilk, yani bu tek başına kullanılmalı. Buradaki mantık şu. Bakın buradan ilk çektiğimiz nokta arası otuz beş çubuk. Şurayı ciddiye almıyoruz, dikkate almıyoruz.
İlk bölüm sıfır ve bir diyor bakın. sıfır, bir, iki, üç diye gittiği bu noktalar. Bunları değiştirebiliyorsunuz. Eklemeler, çıkarmalar yapabiliyorsunuz. Yapabiliyorsunuz. sıfır ile bir arası yine otuz beş çubuk olmalı. Yani burada ilk başta yaptığımız hareketin aynısı, bakalım sayalım. sıfır ile bir arasında yine otuz beş çubuk. Evet, bakın otuz beş çubuk. Yani sizin ilk yaptığınız büyük hareketin otuz beş bar olduğunu düşünürsek sizin son çektiğiniz noktadan ilk hareketi yine otuz beş bar alıyor ve oranın bölgelerini üç yüz seksen iki ve altı yüz on sekiz gibi Fibo oranlarını belirliyor. Aynı şekilde burada da oluyor. İlkine göre daha iyi çalıştığını düşünüyorum açıkçası. Yani çeşitli denemeler yapılabilir. Bence ilki çok kullanışlı değil. Yani bu daha kullanışlı. Onu söyleyebilirim. Ama tabii bu sizin denemenizle alakalı. Ee, tek başına bunları kullanmayın derim. Bunları yine başka indikatörlerle kullanabilirsiniz. Ama bence yine bir Fibonacci aracıyla kullanabilirsiniz. Yani mesela ne olabilir? Normal az önce ilk yaptığımız Fibonacci saat dilimini şuradan şuraya yapalım bakalım. Evet, bu Fibonacci saat dilimini aynı zamanda Fibonacci extension'la veya geri çekilme, retracement'la kullanabiliriz. Fibonacci düzeltme seviyeleriyle kullanabiliriz. Bu şekilde yapabiliriz. Aynı anda ikisinin birden sinyal verdiği diyelim, dönüş noktası belirlediği yerleri düşünerek, mesela burası bakın. Burada daha ciddiye alabiliriz böylece o noktayı. Yani ikisi bir arada, yani bir tanesi değil de ikisi bir arada dikkat edilmesi gereken noktayı bize gösteriyor aslında. Bütün olay bu. Farklı indikatörlerle de birleştirilebilir, hareketli ortalamalarla. Yani o anda bir sinyal daha elde etmiş oluruz. Ama bu bahsettiğim zaman aralıkları, time zone'ları biraz daha zayıf sinyal olarak düşünülmelidir. Geçiyoruz Matrix'e. Matrix'te bu anlatacağımız aslında son Fibonacci teknik analiz aracı. Matrix'te Fibonacci time zone'lar, yani Fibonacci zaman aralıkları M menüsüne bastığımızda görünecek. Diğer tüm hepsini gösterdik. Son kalan buydu. Çok kullanışlı olduğunu söyleyemem. Burada dikkat edin, Fibonacci zaman bölgeleri diyoruz. Burada TradingView'daki gibi iki nokta belirlemiyorsunuz. Tek bir spesifik nokta gerekiyor. Yani mesela şuradaki ulusal yüzün zirvesine tıkladığınızda size Matrix önce bir bar, sonra bir bar daha, sonra üç bar, beş bar, sekiz bar, işte on üç bar, yirmi bir bar, otuz dört, elli beş, seksen dokuz bu şekilde Fibonacci sayıları ile barlar üretiyor. Yani gördüğünüz gibi çok anlamlı değil, çok kullanışlı değil aslında. Ama yani şöyle söyleyeyim, biz Fibonacci düzeltme seviyeleri gibi bu kadar ciddiye bunları almıyoruz. Ee, daha çok böyle Deneyip yanılıp güzel sonucu bulduğunuzda, yani geçmiş grafiğe uyanı bulduğunuzda geleceğe yönelik tahminler yapmanız daha sağlıklı olacaktır. Bir tane daha deneyelim. Yine tıklıyoruz. Tek bir tık yetiyor. Buradaki dibi dikkate alıyorum. Sanki bu daha güzel oldu. Bakın buradaki bir zirveyi yakalamış. Dibi diyemeyiz ama buradaki şuradaki dönüşü yakalamış. Bakın. Buradaki dönüşü yakalamış. Yani çok anlamlı olduğunu söyleyemem. Yani sizler de görüyorsunuz beraber. İşte yana doğru devam ettiğinde ya sanırım silindi. Tekrar açalım. Burada M tuşunu tıkladığımızda Fibonacci zaman bölgeleri diyorduk. Evet, şu dipi en son seçmiştik. Buradaki dönüş noktasını. Buradan ileriye doğru noktalar belirliyoruz kendi kendine. İlk önce bir bar sonra Fibonacci sayıları kadar barları ileriye götürüyor. Oralarda dönüşler olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Tam olarak bu. Bakalım, kaydıralım zamanı devamında. İşte mesela bir sonraki dönüşün burada olmasını bekliyoruz gibi bir anlam çıkarıyor. Fibonacci zaman aralıkları kullanımı TradingView'da ve Matriks'te bu şekilde. Bir sonraki videoda Fibonacci spirallerinin kullanımından bahsedeceğiz. Hazır olur olmaz kanalıma yükleyeceğim. Lütfen takipte kalın. Sevgiler.